Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hem Minecraft'ı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim, hem de Minecraft'ta sizlerle beraber yaratıcılık modunda tilki şeklinde heykel yapacağız arkadaşlar. <coughs> E, arkadaşlar bu arada e, Minecraft'ı e, bu videoda aynı zamanda indirmenizi de göstereceğim. Çünkü nasıl indirebileceğinizi ücretsiz. Çünkü bildiğiniz gibi Minecraft ücretli bir oyun. E, ve indiremeyen arkadaşlarımız var. O yüzden ben sizler için bu videoda nasıl Minecraft indirebileceğinizi ücretsiz bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Google sekmesindeyim ve arkadaşlar arama motoruna yazmanız gereken tek bir şey var abi. Arama motoruna Minecraft yazıyorsunuz. Ondan sonra oyun indir, pardon yanlış yazdım. Oyun indir kulüp yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden pek çok kez bunu yaptığım için arkadaşlar e, benim motorumda direkt gözüküyor, arama motorunda. E, ve arkadaşlar bu sekmeyi, pardon yanlışa tıkladık abi, kusura kalmayın. Bu sekmeye tıklamayacaksınız arkadaşlar. Ben adını tam olarak bilmediğim için öyle yazıyorum. Çünkü bu, bu yani bu sitenin de adı Oyun Kulüp diye geçiyor. Ama burada da Oyun Kulüp diye geçiyor arkadaşlar. Siz e, Android Oyun Kulüp yazın arkadaşlar, bakın. Şurada hatta ben size şu anda göstereyim şöyle. Bakın şu anda e, grileşen yerde Android Oyun Kulüp yazıyor ya. Siz o şekilde yazın arkadaşlar. Ben ismini tam olarak bilmediğim için yanlış yazdım. Kusura bakmayın. Hatta sizin için şöyle de yazabilirim ben arkadaşlar. Android Oyun Android Kulüp, aynen. Gördüğünüz gibi en üstte çıkıyor bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft gözüküyor. Bu arada arkadaşlar e, siz bunun son sürümü olup olmadığından emin olmak için şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buradan ana sayfaya tıklayıp gördüğünüz gibi bu e, şu an e, yani oyun kulüp sekmesinin ana sayfası. Hatta şuradan da tıklayıp bu şekilde yapabilirsiniz. Bu e, oyun indir kulüp sitesinin ana sayfası arkadaşlar. Ondan sonra buraya e, Minecraft yazıp, aynen Minecraft yazıp burada her halükarda son sürümü gösteriyor arkadaşlar. Buradan oyuna devam diyorsunuz. Burada e, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, hem beta versiyonu var arkadaşlar. Pardon. Hem beta versiyonu hem de final versiyonu var arkadaşlar. Ben finali indirmek istiyorum çünkü ben beta versiyonunda ve benim cihazımda e, farklı farklı şeyler oluyor arkadaşlar. Ama siz isterseniz beta'yı da indirebilirsiniz ama ben finali indireceğim arkadaşlar. Zaten beta'yı indirirken de şu an yapacağım işlemleri uygulayacaksınız. Finali yaparken de ben finali tıkladım buradan. Bir sekiz saniye bekletiyor arkadaşlar.
Burada A P K indir diyorsunuz ama hala indirmeyecek. Burada lütfen bekleyin diyor. A P K dosyayı indir diyor arkadaşlar. Ama e, bakın arkadaşlar, bu arada e, hatırlarsanız e, ben geçen videoda Five Nights at Freddy'nin ikinci oyununu indirirken de Android Oyun Kulübü kullanmıştım. Minecraft'ı indirirken de kullanıyorum. E, geçen videodaki. Şimdi geçen videoda da dediğim gibi burada telefon numaranızla asla girmeyeceksiniz abi. Buradan çarpıya tıklayacaksınız yukarıda ve karşınıza böyle bir site çıkıyor. Bu sitenin ortasındaki dosya işaretine tıklıyorsunuz. Altında M C P on bir doksan altı altmış sıfır üç full versiyon var arkadaşlar. Bunun üstüne tıklayın. Ondan sonra burada onaylayın ve burada mavi olan yazıya tıklayın. Burada dosyayı tekrar indirirsin mi diyor. Ee, tekrar indir diyorum ben arkadaşlar size göstermek için. Burada sizi böyle bir siteye getiriyor. Arkadaşlar siz bunun yüklenmesini bekleyin ve yüklendikten sonra kurun. Minecraft bende yüklü olduğu için ben indirmeyeceğim. O yüzden siliyorum ben şu an bu dosyayı. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı nasıl indirebileceğinizi bu şekilde gösterdim sizler için. Umarım faydalı olmuştur. <coughs> Kusura kalmayın arkadaşlar, ben biraz hastayım da o yüzden yavaş yavaş konuşuyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi şu an Minecraft'tayız. Aynen dediğim versiyon biraz daha tam gözükmüyor ama ben buradan ayarlara girip bir ayar yapmak istiyorum arkadaşlar şurada, e, çünkü ben rahat edemiyorum, ne bileyim, şu G U I ölçek değiştiriciyi de bir ayar yapacağım. Çünkü çok büyük de olmasını istemiyorum. Bu da ama çok orta da olması da olmaması lazım çünkü o zaman da kötü oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Arkadaşlar bu arada bu depremden etkilenen kişiler varsa Allah yardım etsin. Burası benim kendi halimle oluşturduğum bir dünyam arkadaşlar. Saçma saçma şeyler yapmıştım. Ama uzun süredir oynamadım. Şuraları bir sileyim de. Ondan sonra heykeli yapmaya başlayalım yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurup kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız, zaten biliyorsunuz birçoğunuz da, bildirimleri açarsanız benim yani kanala yüklediğim yeni video yeni videolardan haberiniz olur arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir de kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz.
Tamam abi. Başlayalım. Çok mu küçük yapmışım ya? Bir de çok küçük yaptığım için oyunda bir kasma var gibi. Bakayım. Yo, kasma yok aslında hiç arkadaşlar neredeyse. Ben bir pingimi kontrol etsem. Bakalım ping var mı? Chat'e bir kod yazınca da yavaş oluyor arkadaşlar. Abi sunucular hariç başka şeyler yapamıyor muyuz? Neyse. Ben mesela Cubecraft, Craft Rise falan oynarken yapabiliyordum. Ping diye yazıp M S'imi kontrol edebiliyordum. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada, e, var yani. Görmüş olduğunuz gibi. Ha. Ama biz bu canlı renkleri kullanacağız arkadaşlar. O renkler biraz soluk gibi de. Şimdi ha bir de şunu alalım, tamam. Bu biraz kahverengi. Tilkinin ayakları kahverengiydi. Ya da biz Minecraft'taki tilkiyi yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Ben Minecraft'taki tilkiyi yapmayı düşünüyordum da yapmak istemiyorum şu an. Evet arkadaşlar, şu anda ayaklarını yapıyorum. Ön ayakları. Bu gri betonun koyu haliymiş bu arada arkadaşlar. Onu şimdi fazla da ilgilenmiyorum aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, ve şurayı fazla yaptığımı fark ettim. Cihazımın ışığını, ışığını açtım arkadaşlar sonuna kadar. Çünkü e, bu siyah bloklar falan pek gözükmüyor. Yani aralarına blok falan koyarken. Ondan dolayı çok sinir bir şey arkadaşlar. Sizin de sinir olduğunuzu duyar gibiyim. Bu ikisi eşit mi? Aynen eşitler. Sadece ayaklarını kahverengi tarzı bir bloka yapmak istedim arkadaşlar. Bu ikisi eşit yerden bu arada, aynen. Tilkinin ayakları biraz çok şey olmamış mı ya? Neyse zaten şey yapacağız. Aynen şu şekilde arka ayaklarını uzatacağız ileriye doğru.
Arkadaşlar bu arada ilerleyen zamanlarda Brawl Stars videoları da çekeceğim. Yani sizler de isterseniz tabii ki. Çok güzel challenge'lar var aklımda yapabileceğim sizler için. Normalde tilkinin hani böyle kalsın ya. Kahverengi kısımların çok kısa, çok kısa oldu gibi geldi bana da. Kısa değilmiş. <clears throat> Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Karın kısmını beyaz yapacağım. Umarım sonunda güzel olur. Şuradan bakıldığında <coughs> karın kısmında gözüksün yani arkadaşlar. Yanlışlıkla şunu koydum. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Ayaklarını şöyle yapsak. Aynen, ayakları böyle biraz ön, biraz, e, daha ileride kalsın ayakları arkadaşlar. Tam yerinde yapmışız. Burada ben bu kulaklığın tekini takmamışım, yeni fark ediyorum. Çünkü ben genelde, e, oyun oynarken veya video falan çekerken kulaklığın sadece bir tarafını kullanıyorum. Diğer tarafını takmıyorum. Alışkanlık oldu bu. Bu. Şöyle bir şey de düzeltebiliriz belki arkadaşlar. Çünkü arka bacaklara doğru bir bozukluk hissettim ben şu anda. Gövdesi oraya kadar yetmiyor çünkü. Alçakta kalıyor.
Aynen. Kırmayayım ya bir yer. Yaptığım yerleri kırmayayım. Belki güzel olur sonunda. Belki olmaz, düzeltiriz yani. Şuralarda. Arkadan şöyle bir baktığımızda güzel gözüküyor mu? Şu aşağı kısmı aşağı daha da indirmek gerekiyor arkadaşlar. Karın kısmının bu tarafını indirmek lazım. Şurası beyaz kalsın da önemli değil. Zaten gözükmeyecek. Şuraya da indiririz. Ama o zaman da arkadaşlar ben bir yerde bir hata yaptım ya. Ve hatamı yaptığım yeri şu an fark ettim. Şurasını burada böyle kalsın arkadaşlar. Burası böyle kalsın. Şura aynen arkadaşlar. Güzel oldu bence. Bence güzel oldu. Şu karnını beyaz yapmamız lazım. Ve e, evet, şurası biraz saçma oldu. Epey saçma oldu hem de. Şuradan bakınca peki ya şimdi? Aynen böyle daha iyi olmuş hatta ya. Şurayı kırıp beyaz yapacağız arkadaşlar. Karın kısmı olduğu için. Benim cihazım biraz kasıyor, kusura kalmayın arkadaşlar. Muhtemelen videodayım diye kasıyor ama o kadar da kasmıyor. Aynen arkadaşlar. En çok karın kısmı zorlu. Asıl zor kısmı yaptık. Sıkıntı oldu gerçekten bizim için. Şu anda kuyruğunu yapmamız lazım. Şu kısımları kır. Çünkü buraya bağlı kısım.
Güzel olabilir şöyle. Aynen. Öf, biraz puta benzedi ama yapacak bir şey yok. Çünkü kuyruk böyle olmalı arkadaşlar. Zaten bozulacak o şey şimdi. Şuradan bakarsak güzel oluyor mu? Aynen güzel oluyor arkadaşlar. Kuyruğu böyle uzatacağız işte. Aynen arkadaşlar. <coughs> Bence oldukça güzel oldu kuyruğu. Şimdi kafasını yapmamız lazım. Şuraya kadar uzatacağım arkadaşlar. Ee, nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, bence biraz ağzı şey oldu gibi ya. Neyse, zaten ağzı açık olmayacak. O yüzden rahatça yapabiliriz şeyimizi. Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya. Oha. Ağız kısmını mükemmel ayarlamışım yalnız. Şunu şöyle, aynen burun çıksın yerine, gözüksün yani. Yo, o kadar abartmayayım. Ha, böyle tamam. Şimdi gözlerini yapmamız lazım. Kulakları da var.
Tamam abi. Tamam abi, az kaldı, bitiyor. Şöyle bir şey yapabiliriz belki arkadaşlar. Şurada sarkan kısımları olabilir. Yok abi ya, böyle de kötü oldu. Bir tane olsa yeter. Ee, kulağı biraz şey oldu gibi ya. Ya da bozmayalım ya. Güzel olmuş. Ayarlı olsun yeter. Şu arka kısmından da bakalım şimdi nasıl. Aa, gözleri buradan çıkmış arkadaşlar. Olmadı bu. Evet arkadaşlar, tilkiyi yaptık görmüş olduğunuz gibi. Bence oldukça güzel oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım arka kısmından. Kuyruğu bence biraz daha geniş olabilirmiş arkadaşlar. Aşağıdan bakıldığında nasıl gözüküyor? Aşağıdan da gayet güzel yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda hem sizlere Minecraft'ı nasıl bedava indirebileceğinizi hem de nasıl tilki yapılır onu gösterdim arkadaşlar. Pardon, nasıl tilki yapıldığını göstermedim. Sizlerle birlikte tilki heykeli yaptık arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.